Arkadaşlar merhaba, ben Umut. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Red Ball 4, Prison Escape, bir de Mouse Bot oynayacağız. Yorumlara yazın, play oyunlardan da istediğiniz bir oyunu oynayabiliriz. Herhangi bir şey olabilir. Devam edelim. Ben niye burada ekranımı göremiyorum acaba? <clears throat> Devam. Tamam arkadaşlar, böyle daha iyi. 5 canımız oldu arkadaşlar. 5 canımız 6 tane. Ben 3. bölümdeyim ve bölüm geçişleri çok komik oluyor. Bugün bu bölümleri de geçmeye çalışacağım. Bu bölümü. Ha yani öyle bölüm geçişi demiyorum arkadaşlar. Şöyle diyorum. İşte bir seri 9 bölüm. O 9 bölümü de bitirince arkadaşlar çok komik bir şey oluyor. Diğer bölüme geçiyor. Diğer bölüm. Boss'u ben çok merak ediyorum. Patronları da ne olacak acaba? Hiçbir kedi başaramayınca. Arkadaşlar çok dikkatli oynamalıyız. Suda lazerler biraz ilginç. Dalgalı ya hani. Dalgalı olmasalar kolayca geçebiliriz. Bu arada arkadaş... Ha tamam, bir şey demiyordum. Yanacağımızı büyük ihtimalle söylemek istemiştim. Mousebot'tan Press King Hoti. Arkadaşlar. Devam.
Yeni bölüm arkadaşlar. İksir tabii ki bence. Ben buraları daha önce oynadım. Anahtarı asla seçmeyin. Altımızda kazıklar var. Burada yılan olmayacak, hayalet olmayacak, kız olacak. Bakın nasıl o da. İkisi de aşık oldu, birbirlerine girdiler. Baltayı ve testereyi ve çekici denemeyin. Üstünüze düşüyor çünkü her şey. Ağaç üstünüze düşüyor, yıldırım üstünüze düşüyor. Adam oralara niye yaklaşıyor ki? Bak, birazdan saldıracaklar. Böyle geç şu uzun ağaçlardan topla yani. Doğru mu arkadaşlar? Kabul edin. O bölüm neyse geçilmiyor. Ben onu araştıracağım. Tekrar deneyeceğiz. Red Ball 4 ile devam ediyoruz. 9. leveldeyiz. Devam. Red Ball 7 de güzel bunun gibi. Ben Red Ball'un tüm bölümlerini oynadım. 4'te bıraktım. 4 en güzel gelişmiş olan. Red Ball 2, Red Ball 3 falan hep geçiyor. Red Ball 5, Red Ball 6. Ha bu arada Red Ball 4 değil de veya bölüm değil de Red Ball Süper Kahraman çıkmış. Ona bir bakacağız. Red Ball Süper Kahraman. Hani şu Tom'un süper kahraman oyunu vardı ya. Arkadaşlar ben de en çok burada geçemiyorum ve korkuyorum. Bakın. Keşke Mousebot'taki gibi 6 can olsa ve hepsi dörderlik olsa. Aa, geçti. Allah! Arkadaşlar. Aha geçtik arkadaşlar. Bakın. Süper Run. Sakın sakın sakın. Red Ball. Onları düşürelim derken biz düştük arkadaşlar.
<clears throat> Hayır ha. Ne yapalım arkadaşlar? Bir şeyle bir yıldızla burayı da kaybederiz. Bir şey olmaz. Sonunda arkadaşlar çok korkmuştum. Allah'tan geçebildik. Hani Allah ya. Reklam izleyemiyoruz arkadaşlar. İsterseniz yani böyle herkes isterse <clears throat> ben bu videodan en az 5 beğeni bunun gibi bu tarz videolardan gelmesi için 5 beğeni <clears throat> 10 abone ve 200'de en az 200, aman en fazla da 200 like bekliyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi Kenan Şener ve Harun Numan kanallarına abone olursanız beni mutlu edersiniz. Videoları paylaşarak bana da yardımcı olabilirsiniz. Bugünlük kriketi oynayacağız play oyunlardan ve biteceğiz. Yılan, yılan, yılan. Arkadaşlar şu araba oyunlarını ben de oynamak istiyorum da olmuyor. Yılan oynayacağız arkadaşlar. Yılan da benim şey yaptığıma göre nasıl diyeyim, bazı renkler var, onlar duvarın içinden geçebiliyor. Dur bakayım. Bilerek yandım arkadaşlar. Şuradan hemen rengini değiştireceğim. Tamam. Durun arkadaşlar. He, o belli bir boyuta gelince o zaman. Yılanın da sesi ne ilginçmiş. Ben yılan oynarken hiç sesini açmam. Play oyunlardan Minecraft paralıyı da yükleyebiliyorsunuz ama parasız oluyor. En güzel yanı bu. <laughs> Kendisine çarptı Allah'ım ya.
Evet, ben döndüm. Siz tabi buradan beni de göremediğiniz için. Hadi ama dönüyorum. Yani. Tamam arkadaşlar. En az bir hatırladığım kadarıyla 10-20 tane elma yemek lazımdı. Ha, ben bir hani çocuğum 3. sınıfa gidiyorum. Benim öğretmenim online eğitim yapıyor. Ben niye ona katılmıyorum? Bugün arkadaşlarımın sınavı varmış. O yüzden online eğitim olmayacak. 11'e kadar. Perşembe'de bize yaptıracaklar. Ya tövbe, dönüyoruz işte ama. Yapamayalım diye bunların hepsi arkadaşlar yani. Hiç algılamıyor. Ya dön işte, Allah Allah. Mustafa Mete bakın arkadaşlar, ona da abone olursanız çok severim. Mustafa Mete Erden kanalı Leon olacak resminde. Benimki Mor Umut. Ama her an değiştirebilirim. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunu yayınlayacağım. Bitiriyorum yayını.